Sabah sabah yürüyüp durun gari. Ama rampaya denk geldik. Yokuş aşağı, yokuş yukarı. Hem iniyoruz çıkıyoruz. Buralar epey sıkıntılı. Sabah serin olmasına zaman zorlanıyorum. <coughs> Tabii ki yirmi iki kilo yük var. Esas beni yoran, etkileyen o. Ama yapacak bir şey yok. Ee, bütün içindeki malzemeler de azaldı azaldı azalttığımız gerekli olan malzemeler. Yapacak bir şey yok. Sabah serinliğiyle biraz daha yürüyüp birazdan bir kahvaltı yapacağım. Sabah altı buçukta çıktım kahvaltı yapmadan. Yapacak bir şey yok. Böyle olmam bu. Hadi bakalım yürüyüverem gari. Sabah sabah yürüyüp durun gari. Ama rampaya denk geldik. Yokuş aşağı, yokuş yukarı. Hem iniyoruz çıkıyoruz. Buralar epey sıkıntılı. Sabah serin olmasına zaman zorlanıyorum. <coughs> Tabii ki yirmi iki kilo yük var. Esas beni yoran, etkileyen o. Ama yapacak bir şey yok. Ee, bütün içindeki malzemeler de azaldı azaldı azalttığımız gerekli olan malzemeler. Yapacak bir şey yok. Sabah serinliğiyle biraz daha yürüyüp birazdan bir kahvaltı yapacağım. Sabah altı buçukta çıktım kahvaltı yapmadan. Yapacak bir şey yok. Böyle olmam bu. Hadi bakalım yürüyüverem gari.